Arabayı getir çabuk.
Kadir lan! Lan Kadir! Kadir!
Mustafa! Yandım ben Mustafa!
Dur Kadir. Kadir dur. Kadir çıkıyoruz. Kadir dur.
Al şunu.
Halil. Halil. Halil ne olur cevap ver.
Sargı bezi getir. Çabuk, çabuk. Ağlama.
Yarası ağır değil değil mi?
Ya abi bir şeyler yap ne olur.
İyiyim ben. Merak etme.
Dayan aslanım. Dayan. Kurtulacaksın. Sık dişini.
Alo.
Ne oldu? Yakalayamadınız mı daha?
Peşlerindeyiz efendim. Adamlardan birini vurdum.
Hadi sağ yakalayın. Kim olduklarını öğrenin. Çabuk. Çabuk.
Bas hadi bas.
Mustafa! Mustafa!
Dayan. Dayan koçum. Dayan. Allah kahretsin.
Mustafa! Mustafa! Ben bittim.
Ver. Kim olduklarını görebildiniz mi?
Hayır.
Ya Halil'e bir şey olmasın abi ne olur.
Tamam yahu tamam, sakin ol.
İyi değil, hastaneye götürelim.
Hastane olmaz, hastane olmaz, polis duyar.
Dayan, dayan.
Ya hastaneye gitmesi lazım, kan kaybediyor ama.
Senin yüzünden oldu. Hep senin yüzünden oldu.
Ya abi götürelim ne olur.
Gidemem Menekşe.
Kocanla abindi değil mi?
Ne? Onlar mıydı?
Görmedim ama onlar olamaz. Bilmiyorlar ki burayı, nereden bilecekler?
Aa! Yusuf abi. Aa!
Bırak. Hastaneye gitmesi lazım. Allah aşkına götürelim abi. Halil kalk. Kalk, ben götüreceğim seni, kalk.
Tamam, tamam, tamam. Panik yapmayın, götüreceğiz, tamam.
Dayan, dayan canım ne olur. Ne olur dayan.
Bittim ben Mustafa. Bittim. Hakkını helal et.
Ölme lan! Sakın ölme! Kadir!
Dur! Vururum! Dur!
Şimdi bitti.
Mustafa durma. Mustafa. Durma Mustafa.
Dur! Vururum dedim! Dur! Dur!
Mustafa!
İnin lan! İn lan! İn çabuk! İn!
Kadir! Kadir!
Abi bunun durumu kötü.